Yalnız Panda.
Yalnızsın.
Panda arkadaşlarıyla oyun oynamak istiyordu. Top oynamak ister misiniz? Diye sordu panda. Hayır, çok meşgulüm dedi hipopotam. Peki ya doktorculuk? Diye sordu panda. Şimdi olmaz. Görmüyor musun? Dedi aslan. Saklambaca ne dersin? Diye sordu panda. Peki kime sormuş olabilir?
Zebra.
Evet. Daha sonra oynarız diye geçiştirdi onu zebra. Tabletle oynuyor. Peki taş kağıt makas oynayalım mı? Diye sordu panda.
Ne?
Çok işim var dedi orangutan. <laughs>
Timsah.
Kamyonum çok güzel. Birlikte oynayalım mı? Diye sordu panda. Kime sordu?
Timsah.
Evet. Sadece meşgulüm demekle yetindi timsah. Ama hepsi telefonla oynuyor. Panda, neden kimse benimle oynamak istemiyor diye üzüldü panda. O da denedi sonra. Denedi, denedi. Ama olmadı. Bu değildi istediği. Tabletle oynamak istemiyordu bizim güzel pandamız. Derken bir kelebek süzülerek yaklaştı pandaya. Yaklaştı, yaklaştı, daha da yaklaştı. Ve kondu burnunun ucuna. Sonra birden kanatlandı kelebek. Panda koştu ardından. Başladılar oyun oynamaya.